Aşağıda genişlikleri ve kalınlıkları aynı, boyları farklı iki tip parçadan uzun olanlar yatay, kısa olanlar dikey duracak şekilde yerleştirilerek yapılan üç katlı bir kitaplık modeli verilmiştir. Serdar düz bir tahtayı hiç parça arttırmadan uzun parçaların boyları kısa parçaların boylarından iki katından on santim fazla olacak şekilde bölüyor. Bakın arkadaşlar, ben burada kısa boylular ve uzun boylular olarak ayırıyorum. Bakın, kullanarak modeldeki kitaplığın beş katlısını oluşturuyor, yapıyor. Burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın parçalar hem en altta var hem üstte var. Bakın bir, iki, üç katlı bir yerde dört tane uzun parça oluyor. Unutmayın. Yani kat sayısından bir fazla uzun parça var şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Bunu unutmayalım lütfen. Kısa parçaların her birinin uzunluğu x santim. Bakın kısaların her biri x ise bana uzunlarla ilgili bir şey söylemişti burada bakın. Kısa boylu parçaların boylarının iki katından on santim fazla. O yüzden ben bu x'i iki ile çarpıp on ekleyeceğim ki uzun parçaların boyu belli olsun. Şimdi bakın burada artık ne demiş bana soruda? Santimetre cinsinden uzunluğu veren cebirsel ifadeyi istemiş. Hadi cebirsel ifadeyi bulalım. Bakın burada ne demiştik? beş katlı olduğu için hem tabanda hem tavanda hem tabanda uzun parça olduğundan altı tane uzun parça vardır. O yüzden ben burayı altı ile çarpacağım. Uzun parçaların boyu buydu. iki x artı ondu. iki x artı ondan tam altı tane olacak. O yüzden altı ile çarpıyorum. Peki burada her katta bakın dikkat edin beş kat demiştik. beş kat, her katta iki tane var. Her katta iki tane var. beş katta ikişer taneden on tane yapar. Yani ben kısa parçayı on ile çarpacağım. Çünkü on tane kısa parça olacak. Şimdi on x artı bak altıyı içeriye dağıtıyorum. altı kere iki on iki x artı altı kere on altmış. Ne olacak? on x. on iki x daha yirmi iki x artı altmış. Cevabım Adana olur.